Mavi T V YouTube kanalından herkese merhaba. Mavi Mikrofon programında bu hafta yeni yıldan beklentileriniz nelerdir? Büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız sorularını soracağız. Yeni yıldan beklentileriniz nelerdir?
Sağlık, huzur, mutluluk.
Sağlık, huzur, mutluluk. Peki efendim, büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız?
Vallahi ben bilet falan almadım. İnançlarımdan ötürü almıyorum yani.
Evet.
Öyle bir hayalim de yok.
Kazandınız diyelim, altı yüz milyon T L size havadan geldi diyelim. Ne yaparsınız?
Hepsini vereceğim AK Parti'ye.
Hepsini AK Parti'ye vereceğim.
He, yesinler.
Yesinler.
Tabii ya, yesinler. Hepsini onlara vereceğim.
Helal olsun diyorsunuz.
Tabii ya. Sıra bizi, bizi yiyecekler. Onlara vererek onu da yesinler.
Yeni yıldan beklentileriniz nelerdir?
Sağlık, huzur, mutluluk.
Sağlık, huzur ve mutluluk.
Kesinlikle. Bir de para, bol para abi.
Peki efendim, büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız?
Vallahi tuvalet yapardım abi. Herkes bol bol içine sıçsın.
Tuvalet yap.
<laughs> Rahmetli Şaban'ın yaptığı gibi.
Başka ne? Ne? Elazığ'da mı yapardınız peki?
Tabii tabii kesinlikle.
Hangi, nereye yapacaksınız?
Tam şu meydan abi.
Tam şu meydana.
Yaşlılar sıkıştırsa uzak gitmesinler. Şuraya otursunlar yapsınlar abi. Herkesin altına birer tane koltuk koyardım abi.
Bize hayır da lazım diyorsunuz.
E kesinlikle abi. En büyük hayır da yaşlılara hayır etmektir abi. Çocukları sevindirmektir değil mi?
Evet.
Kesinlikle yani. O yüzden diyorum.
Başka ne yaparsınız peki? Tuvaletten büyük.
Vallahi başka da bir şey yapılmaz abi. Haram parayla başka ne yapılır abi?
Başka da bir şey yapılmaz.
<laughs> Başka da bir şey yapılmaz abi.
Efendim, yeni yıldan beklentileriniz nelerdir?
Yeni yıldan beklentilerimiz mi kardeş? Ben emekliyim.
Evet.
İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımız iki bin yirmi dörtte de emekliler yılı ama olmadı. İnşallah iki bin yirmi beşte emekliler yılı olur, iyi olur. Yeni yılda Allah kaza bela vermesin. İnşallah her şey hoş olur, düzelir. Daha iyi olur. Daha yapacak bir şeyimiz de yok kardeş.
Emeklilerin maaşının artmasını talep ediyorsunuz.
Emeklilerin maaşını Sayın Cumhurbaşkanı talep ediyoruz. Dedi iki bin yirmi dörtte emekliler yılı olacak. Umduğumuzu bulamadık. Oturmuş bir çay bile içemiyor kardeş. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımız iki bin yirmi beşte bize güldür, bize bir şey der, bir lokanta bir yemek gerek kardeş.
Peki efendim, büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız?
Ben kullanmıyorum.
Kullanmıyorsunuz.
Kullanmıyorum.
Çıktı diyelim, geldi diyelim öyle altı yüz milyon T L büyük ikramiye bu yıl.
T L dediğimiz büyük T L fakir fukara verir. O da geçerli olmaz da Allah'ın huzurunda.
Evet.
Yine de bir şeyler yaparız. Fakir fukaranın yüzünü güldürürük.
Başka ne yaparsınız?
Başka ne yaparım? Ev alırım, bina yaparım.
Abi biraz arada bir devlete verin, biraz yol yapsınlar artık. Biraz sonra devletin durumu hoş değil ya kardeş. Dedik biraz yol yapın. Bir havalimanını düzeltin kardeşim. Ne yapalım başka? Fakir fukara bir şey verecek. Yapacak bir şey yok.
Devlete veririm.
Devlete veririm biraz kardeş. Devletin durumu hoş değil. altı yüz mü aldık? Yüzü bağım versin, diğer devletin olsun. Sayın Cumhurbaşkanımıza helal olsun devlete kardeş. Ne yapayım başka? Bak oturmuşum burada. <laughs> Allah kaza bela vermesin yirmi beşte.
Teşekkür ederim.
Allah işinizi rast gelsin kardeş.
Allah razı
Yeni yıldan ne pok mu var bekleyecek? Bir şey yok ki.
olsun. Bir şey beklemiyor musun?
E şimdiye kadar ne bekledik ki? Ne bekledik ki? Söyle şimdi elimize ne geçti? Yeni yılda ne geçecek?
Yeni yılda ne geç?
Yeni yılda bir şey geçmez daha.
Peki siz ne bek?
Evimize gidecek, pijamalarımızı giyecek, çayımızı demleyecek, çerezden yiyip çıkacak işte. Başka bir şey yok.
Peki efendim büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız?
Büyük ikramiye hiç o imkansız. Şans yok bizde.
Neden?
Şans yok.
Çıktı diyelim.
Şimdi desem garip kurabaya dağıtacağım, yalan söylerim.
Diyelim çıktı. Evet.
Herkes öyle söylüyor ya.
Herkes öyle söylüyor.
Aynı. Valla garip kurabaya. Yiyip içip gezeceğim.
Ne yapacaksınız mesela? Ne ala? Nereye gideceksin?
Yiyip içip gezeceğim diyeyim.
Yiyip içip gezeceksiniz de ne yapacaksınız?
Yiyip içip gezme ne demek?
Nereye nereye gideceksiniz?
Gideceksin işte, dünyayı gezeceksin. Her yani dünya Türkiye değil ha, dünyayı gezeceksin.
Dünyayı gezeceksiniz.
Tabii dünyayı gez.
Hangi ülkeler mesela? Var mı aklınızda bir ülke?
En en güzel yer <laughs> yo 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 Amerika.
Afrika mı? Amerika. Amerika'ya gideceksiniz.
Amerika'ya gidecek.
Başka nereye gideceksiniz?
Başka bir yere de gitmezdik işte.
Amerika'ya gideceğiz.
Daha gittik mi oradan da gelmezdik herhalde.
Öyle mi?
Ha. Bari söyle ne oldu? Ne oldu yap? Aç mısınız? Tok musunuz?
Aç mısınız?
<laughs> Ya onu sor ha.
Tok musunuz? Ne oldu? Ondan sonra aç mısınız?
Onu sor ha. Acık aç. Millet acık kardeş ha.
Niye?
Acık ha. Vallahi gerçek söyleyeyim. Vallahi evine ekmek götüremeyen var. Yani bu görünürde herkes diyor ki ya herkeste para var. Ne parası var ha? Boş beleş geziyor işte millet.
O zaman yeni yıldan beklentimiz ekonominin düzelmesi mi?
Ya ekonominin düzelmesi, vallahi kim de gelse, kim de gelse ekonomi düzelmez. Yani imkanı yok. Ekonomi düzelmez. Yani kim de gelse, şu andaki AK Parti de devam etse, başka parti de gelse ekonomi böyle gider. Böyle gider. Yani şu anda halimize şükredek.
Yeni yıldan beklentileriniz nelerdir?
Sizin hep gençlere uzun ömür, mutluluk, sağlık. İnşallah dünyaya güzel bir gün olur yavrum. Bu kadar.
Peki efendim büyük ikramiye var. Büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız?
Ne yaparım bilirsin, yoksullara ev alırım. Aldım da inşallah güzel çıka da fakir fukaraya, kardeşlerime, herkese yardım ederim. İnşallah seni bulur, sana da bir araba alırım.
Teşekkür ederiz.
Hadi size hayırlı yıllar, hayırlı seneler.
Efendim yeni yıldan beklentileriniz nelerdir?
Yani hayırlı e, geçsin. Sağlıklı, mutlu bir gün geçsin.
Bir yıl istiyorsun.
Yıl olarak evet.
Peki efendim büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız?
Yani ha, Filistinlere bağışlarım. Ondan sonra lösemili çocuklara falan.
Filistinlere başlar. Lösemili çocuklar. Yeni yıldan beklentileriniz nelerdir?
Birey olarak mı, toplumsal olarak mı?
Birey olarak soruyorum.
Ya ben tamam.
Toplumsal olarak da cevap verebilirsiniz.
Öncelikle abi yeni yılın ülkemizde yoksul kesim insanlarına, emekçilere bol bir bereket getirsin. Bana da hasretle beklediğim bir güzellik var. İnşallah olur. Yani olursa çok mutlu oluruz. Yani görüyorsunuz abi, yeni yıldan insanları görüyorsunuz. Hiç kimse
Peki efendim, büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız?
Valla büyük ikramiye bana çıkarsa Hortla ile Portekiz'e gideceğim. Çünkü
Portekiz'e gideceksiniz. Portekiz'de ne yapacaksınız?
Portekiz'e ne yapacağız?
Dönerci dükkanı açacağım demeyin.
Dönerci açmam abi ben, olur mu ya?
Ne yapacaksınız?
Kuru soğan satarız çünkü insanlar aynen insanlar oranın şeyi farklıdır yani.
Kuru soğan satacağız.
Yemeği, adabı usulü farklı olduğu için farklılık görsünler. Yani biz Zaza tohumu da ekeriz, sıkıntı değil.
Evet. Biz, biz Zaza tohumu ekeceğiz diyorsun Portekiz'e.
Ya vallahi aynen öyle. Hep Ronaldo mu bu tür şeylere biz de ünlü oluruz.
Biz de öyle olayım.
Aynen öyle vallahi.
Büyük ikramiye altı yüz milyon T L.
Aslında şu ana kadar almamışım. Bak aklıma getirdin. Almak gibi bir niyetim var. Biraz da şanssızlığımı düşünerek, tamam mı? İşte belki bana çıkarsa umuduyla, umut garibanın fakirin ekmeğidir diyorlar ya. Ama bana çıkmayacağını biliyorum zaten.
Umut fakirin ekmeği giy dedi tulumları. Cem Karaca'nın bir parçası var biliyorsun.
Yani Cem Karaca Allah rahmet eylesin, dayı iyiydi vallahi. Ama bana çıkmaz yani. Çıksa söz sana da yemek ısmarlarım.
Çıkmaz mı diyorsun?
<laughs>
Bana yemek mi ısmarlıyorsun? Çok cimrisin ama. Ben dedim bir, bir milyon lira verirsin ama.
Ya abi ne ya bir milyon, bir milyon sana kurban olsun. Bu karizmana üç milyon gider valla.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim.
Yeni yıldan beklentileriniz nelerdir?
Ya beklenti çok da umut yok.
Umut yok mu?
Yok.
Neden?
E, umutun olabilmesi için çabanın olması lazım. Ülkenin düzelebilmesi için. O çaba yok ülkemizde.
Peki büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız?
Ben o konularda yokum yani.
Neden?
E, kumar yani sonuçta.
Kumar olduğu için almıyorum diyorsun.
Yani almıyoruz.
Tamam, havadan bir altı yüz milyon lira size geldi. Ne yaparsınız önce?
Bir şey yapmam mı? Yani
Hiçbir şey yapmaz mısınız?
hayır hayır yani onun hayalini kurmadım ki yani.
Hiç hayalini kurmadım.
Şeyde değilim yani. O yolda bir şeyim yok. E, Yani ne bileyim
Hadi altı yüz milyon T L paranız oldu.
bana ait olmayan bir paranın hayali olmaz ki.
Ne yap?
Onun için bana ait olan paranın hayalini kurarız yani.
Çok haklısınız. Ver elini öpeyim.
Yok estağfurullah.
Tamam.
<laughs> Yok yok sağ ol, sağ olasın.
Yeni yıldan beklentilerimiz nelerdir?
Vallahi yeni yılın gelmesini hiç istemiyoruz. Niye istemiyoruz?
Neden?
Yani bir ilk yapmazlarını da istiyoruz ama yapamıyorlar. Her yılbaşı geldiğinde zam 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 zamdan başka bir şey yok. Her girmek istemiyoruz.
Zamdan dolayı yeni yıla girmek istemiyorsunuz.
Çünkü her yeni yıla girdiğinde zam geliyor. Her şeye zam geliyor.
Bu yılda kalalım.
Yani bir yılda bir sürpriz yapın.
Bir yılda zam, zamsız geçsin.
Peki efendim, büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız?
Valla çıksa ne yaparım? Yani o, o kadar para insanı şımartır ama yani fakir fukaraya yardım çok ederim.
Evet. Fakir fukaraya yardım ederim.
Evet, yetim. Yani gerçekten yani durumu düşük insanlar var.
Başka?
Yani ne bileyim ben görüyorum yani cebinde sigara parası olmayan insanlar bile var.
Evet, doğru, haklısınız.
Ek, ekmek parası olmayan insanlar da var.
Başka ne yaparsınız peki?
Valla başka ne yaparım? Bir iş yeri açarım yani milleti çalışsınlar.
Ne üzeri mesela?
Mesela bir fabrika gibi bir şey.
Bir fabrika gibi bir şey bir Elazığ'da mı yapacaksınız yoksa Diyarbakır?
Ee, yani yani ben Diyarbakırlıyım. Ee, Diyarbakırlıyım. Olmazsa orada da olsa, burada da Elazığ'da da olsa açarım yani ben.
Yeni yıldan beklentilerin ne?
Yeni yılda vallahi abi ekonominin düzelmesi, yani ülkenin kendine gelmesi, ondan sonra yani kar yağmasını bekliyorum.
Kar yağma, okullar tatil olsun diye mi?
Vallahi olsun. Gitmiyor.
Peki büyük ikramiye sana çıksa ne yaparsın?
Büyük ikramiye bana çıksa ilk başta okulları kapatırım.
İlk başta okulları mı yaparsın? Sonra
Sonra bir halı saha yaparım.
bir halı saha yaparım. Sonra
Ee, sonra arkadaşlarla bir tatile giderim.
bir ta nereye gidersin tatile?
Mesela bunları Du- Antalya'ya götürürüm.
Antalya'ya götürürsün.
He.
Onların köyüne mi yoksa giderdiniz?
Köye gitsek vallahi daha güzel bence.
Değil mi? Köye gitsek daha iyi.
He, bizim köy daha güzel.
Peki sen ne yaparsın? Büyük ikramiye sana çık.
Bana çıksa hepsini fakirlere veririm.
Hepsini fakirlere mi verirsin? Kendine bir lira bile almaz mısın?
Yok.
Vay be. Çok farklı bir cevap aldık senden. Bir lira bile almazsın kendine, değil mi?
Almam.
Peki yeni yıldan beklentilerin ne?
Hiçbir şey valla. Hayat kötü ama.
Hayat kötü mü? Niye?
Öyle.
Neden kötü yani?
Yani öyle valla.
Kötü hayat. Düzelsin istiyorsun değil mi?
He.
Efendim, yeni yıldan beklentileriniz nelerdir?
Yani ülkemizde bir sürü olumsuzluk var. Şimdi <laughs> geçen gün asgari ücret açıklandı. Asgari ücret işte enflasyon yüzde kırk altı. Ondan sonra ki bu TÜİK verisi. E, ENAG'ın verisi yüzde seksen altı. TÜİK'e kimse güvenmiyor zaten. Yani şeffaf değil. Yani burada biraz enflasyonu düşürmek lazım. Enflasyona yoğunlaşmak lazım.
Yetersiz buluyorsunuz.
Yetersizlikten ziyade enflasyonun düşmesi lazım.
Yeni yıldan beklentimiz asgari ücretin biraz daha artması, enflasyonun düşmesi, ekonominin düzelmesi midir yani?
Yani yeni yıldan beklentim o da çok da böyle iyimser bir tablo değil. Şimdi bu çok sürdürülebilir bir tablo değil. Çünkü açıklanan veriler, yapılan uygulamalar bu sonucu vermez açıkçası. Çok karam, çok karamsar bir tablo var şu anda.
Peki bir sorumuz daha var.
Buyurun.
Bir sorumuz daha var efendim. Büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız?
Yani çok öyle e, hak etmediğim bir parayı da kazanmak istemem ama büyük ikramiye bana çıksa Cem Yılmaz'ın dediği gibi işte fakirlere dağıtırım, şey yaparım. Hani <laughs> koskoca Allah o parayı dağıtamıyor da işte Ahmet'in bir fikri var o dağıtsın ya da Nizam'ın bir fikri var o dağıtsın gibi saçma bir şey olmaz ama Büyük ikramiyenin de çıkmayacağını, nereye gideceğini az çok hepimiz tahmin edebiliyoruz. Yani onun için de düşünmeye gerek yok. Zihnimi onun için de yormayayım durduk yere şimdi ama tabii böyle iyi bir insana çıksa, umarım çıkarsa, yani böyle istihdam sağlayacak, işte insanlara ekmek götürecek birilerinin olması tabii güzel olur, hoş olur yani.
Neden bizden kaçıyorsunuz? Vallahi kovalarım sizi. Niye kaçıyorsunuz? <laughs> Yeni yıldan beklentilerin neler?
Çok hoş, çok güzel.
Yeni yıldan ne bekliyorsun? Ne olsun istersin?
Yeni yıldan ne olsun? Valla her şey ol, ol- olabilir.
Her şey olabilir mi?
Her şey olabilir.
Ne olabilir mesela?
A- Arabalar ço- çoğalır.
Arabalar çoğalır, insanlar çoğalır. Başka ne olur?
Yani ya başka bir şey ol- olmaz.
Başka bir şey olmaz mı? Peki sana büyük ikramiye çıksa ne yaparsın?
Büyük ikramiye bana çık çıksa.
Evet. Sana çıksa.
Ne yaparım? Muhtemelen kendime bir tane araba al al- alırım ya abi.
Araba alırsın. Başka ne yaparsın?
Araba alırım, motor alırım.
Evet.
Onun gibi şeyler işte.
Bir araba alırım, bir motor alırım. E kalan pa- bir de evim olsa yeter.
Bir de evim olsa
Başka?
başka bir şey yok.
Kalan parayla hiçbir şey yapmaz mısın?
Kalan para altı yüz milyon.
altı yüz milyon. Nasıl para?
İyi ya.
İyi para.
Hı hı.
Ne yaparsın? Bir araba alırım, bir ev alırım.
O, o kadar.
O kadar. Vallahi helal olsun sana. Bir araba, bir ev.
Evet.
Allah'ına kurban. Efendim yeni yıldan beklentileriniz nelerdir?
Sağlık, mutluluk,
Huzur.
huzur.
Sağlık, mutluluk, huzur.
Cumhuriyete.
altı yüz milyon T L büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız?
Vallahi ne yapabilirim? Fakir fukara eşit şekilde
Dağıtırım, pay ederim.
pay ederim.
Kurban eti gibi.
Aynen.
Başka?
Aynen. Başka bir şey diyemiyorum yani.
Size kalan parayla
Bize kalan parayla bir ya bir araba yahut da bir ev alırız.
başka hiçbir şey yapmaz mısınız?
Yok.
Doğru.
Yeni yıldan beklentileriniz nelerdir?
Huzur, güvenlik, sağlık.
Huzur, güvenlik, sağlık.
Bunlardır. Evet.
Peki büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız?
Düşünmedim hiç.
Hiç düşünmediniz mi?
Yıllarca İstanbul'da yaşadım. Orada alıyordum, şey diyorum. Dört yıldır Elazığ'dayım depremden bu yana. Almadım da öyle bir düşüncem de yok. Ama İstanbul'da yani her zaman seri olarak kırk elli sene alırdım. Avucumu yalardım.
Hiç çıkmadım, amorti bile vurmadım.
Amartı orada, amartı zaten cebimdeydi.
Değil mi?
Tabii.
Peki şöyle hayal edelim. altı yüz milyon T L büyük ikramiyesi var bu yıl Milli Piyango'nun.
Evet biliyorum.
Siz kazansanız ne alırsınız? Ne yaparsınız?
Bilmiyorum, düşünmedim.
Hiç düşünme, o kadar almışsınız. O zaman da mı düşünmediniz peki?
O zaman düşünüyorum çok şey.
O zaman düşünmese, o zamandaki hayalleriniz nelerdi?
Yani o zamanki hayallerim ev bark olayım, yazlık alayım.
Bir yazlık.
E, güzel bir bahçesi olsun.
Evet.
Eşim dostum gelsin, yesin, içsin.
Evet.
Bunlar vardı. Ama şimdi Yani yok.
Şimdi öyle bir hayalimiz yok.
Tabii, kim bilir ne yapacak? Emekliyiz, şeyiz abi yani.
Estağfurullah. Yeni yıldan beklentileriniz nelerdir?
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yoktur. Neden?
Oh, kaçak içiyor.
Kaçak sigara mı içiyorsun?
Ya. Askeri parlament.
Yeni yıldan beklentimiz parlament içmek.
Ah, yok o da yok. Güç yetmiyor.
Neden?
Maaşı indirim yapmazlar bu saatten sonra.
İndi, belki indirim yaparlar. Peki altı yüz milyon T L büyük ikramiye size çıksa ne yaparsın?
Çıkmasın. Yok yok, bana lazım değil, çıkmasın.
Bir sigara fabrikası kurarsın.
Yok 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 yok. Çıkmasın, fakir fukara çıksın, bana lazım değil.
Neden?
Haramdır.
Haramdır diye. Ama o zaman parlament içersin.
Humardır da. Ama kumar da haramdır. Camiye gidiyor, hoca ne diyor, haramdır da kul hakkı yemeyin.
Haramdır. Haramdır diyor.
Diyor kul hakkı yemeyin.
Kul hakkı mıdır?
Bak amca sor.
Sorayım. Efendim merhabalar. Merhaba. Yeni yıldan beklentileriniz nelerdir?
Yeni yıldan sağlık bekliyoruz. Sağlık, huzur.
Sağlık ve huzur bekliyoruz.
Yani eski yıldan bir hayır görmedik ki yenisinden ne göreceğiz yani? Emekli sürünüyor yani, görüyorsun, süründürmeye uğraşıyorlar. Ne bekleyebilirsin sen o
Peki büyük efendim peki büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız?
Helikopterle Elazığ'ın üzerinden para seferim millete.
<laughs> Helikopterle.
He vallahi. Doğan Cözer gibi.
Kaç liralık banknotlar, ne kadarlık banknotlar atacaksınız?
He? Ya vallahi ne kadar verirse o kadar yarısını atarız, ne olacak yani? <laughs> Ne haram? Seni kandırmışlar dayı. Hiçbir şey de haram değil. Allah'ın yarattığı hiçbir şey haram değildir.
Milli piyango haram mıdır?
E, tabii hoca öyle söylüyor camide.
Hoca öyle söylüyor.
Nasıl oldu? Faiz haram olmuyor da yani o da para, o da niye haram olsun?
Ha haramdır. Bak Hacı dayıya söyle.
Bir şey yok kardeşim, yok. Bırakın şu şey inançları, tarikat inançlarını bırakın Allah aşkına.
Bak Hacı abi orada. Hacı abi doğru, doğru konuş.
Hacı abiye bakarsan su bile içme diyor. Su bile içme diyor. <laughs>
Siz ne diyorsunuz?
Ben e, uygun olmadığını düşünüyorum. Birçok insanı mağdur ediyor. Birilerini ne rant sağlanmış oluyor. E, doğru bir iş değil, faydalı bir şey değil.
Evet, siz de böyle düşünüyorsunuz. Peki sizin yeni yıldan beklentiniz ne?
Ben böyle düşünüyorum. Ben yeni yıldan sağlık, sıhhat, huzur, insanlığa hizmet, e, yaşadığımız coğrafyaya faydalı hizmetler yapılmasını bekliyoruz. Şahsıma da dünya ve ahiretimi mamur edebilecek bir ömür istiyorum Cenab-ı Allah'tan.
Bu ülkede daha helal para yiyen kaldı mı? Bana bir tane söyler misin? Helal para yiyeni göster bir tane. Bırakın kardeşim ya. Birbirimizi kandırmayalım. Yani faizden senin maaşına da aktarılıyor, içkiden de aktarılıyor. Ne her, helaldan haramdan bahsediyorsun?
Doğru diyorsun.
Bırakın şimdi şunu ya. Duygu sömürüsü.
Siz ne diyorsunuz?
Dayıya katılıyorum.
Dayıya katılıyorum.
Ha.
Peki size büyük ikramiye çıksa parlament fabrikası satın alacak mısın, almayacak mısın?
Yok çıkmaz. Bana, vallahi bana çıkmaz. Ç- çıkmaz ki bize çıkmaz. Ben almam şimdi milli piyango.
Çıkmaz değil mi?
Milli piyango almıyorum ben.
Almıyorsunuz.
Dayı sana çıkarsa bana verirsin.
Peki.
Efendim?
Dayıya çıkarsa <laughs> yemediğin zaman bana getirsen.
Almadığı için çıkmayacak.
Almadığı için çıkmıyor.
Çıkmayacak. Çıkmadığı için de sana bir şey veremeyecek.
Evet.
Boş işler. İnanmayın ya, boş işler. Helalmiş, harammış, yok efendim günahmış, sevapmış. Geçeceksiniz bunları ya. Artık yani Müslüman bir nesil yetiştirem dedi. Keren hırkız bir nesil olduk yani. Uyuşturucuya köle olduk ya. Bırakın, geçin bunları.
Arkadaşlar yeni yıldan beklentilerimiz nelerdir?
Para.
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 Peki sizi?
<laughs>
Vallahi benim bir beklentim yok abi.
Neden?
Hiçbir şey yok vallahi abi. Ne paramız var ne bir şeyimiz var.
Çünkü paran yok. <laughs> Çünkü parası yok abi.
Boş boş gezik abi.
Parası olsaydı bir ton beklentisi olurdu. Ama benim beklentilerim var.
İnşallah paramız olur yeni yılda.
Peki size istediğiniz soruyu soracağım.
Tabii ki.
Büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız?
Çok güzel bir soru.
Değil mi?
Abi yatırım yaparım.
Yatırım, ne yatırım yaparsın?
Daha da çok katlarım parayı. Biraz altına yatırırım ya da başka bir yerler açmaya çalışırım.
Küçük oynuyor. Direkt tır alırım abi.
Tır.
Tır.
Tır alıp lojistik şirketi kuracağım.
Yurt dışına. Aynen o şekilde. Direkt yurt dışına seyahatler.
Direkt yurt dışına seyahatler yapacağım.
Evet. Böyle küçük bir kısmını da kendime ayırırım.
Tır alacağım.
Öyle küçük dediğim yani iyi bir miktarını.
T L mi, döviz mi?
Hemen farklı döviz olarak.
Döviz olarak kendime ayırırım diyorsun, değil mi?
Tabii ki. Lazım oldukça oradan harcarız işte.
Değil mi?
İkramiye ne kadar ki?
Büyük ikramiye altı yüz milyon tam bilete, çeyreğe de yüz elli.
Çok güzel.
Valla Almanya'da bir lüks hayat yaşardım abi kendime.
Çok güzel. Almanya'da.
Valla Elazığ'dakiler de unutmazdım ama herkese bir <laughs> helalinden para gönderirdik.
Herkese bir helalinden para.
Evet, taş attık kolumuz mu yoruldu abi? <laughs> Bana çıkarsa söz abi, sen unutmayacağım, sana göndereceğim.
Doğru, doğru. Kimseye peki. Ne kadar vereceğim bana peki kardeşim?
bir milyon çıksın döviz olarak.
Bir T L mi, döviz mi? Döviz olarak çok teşekkür ederim.
Evet. Ama çıkmayacağı için çok ümitlenme bence.
Belki çıkar, belki çıkar. Belki çıkar.
<laughs> Abi sen de unutmayacağım söz.
Kameramanımız Mustafa Bey'e de bir milyon.
Mustafa Bey'e de aynı şekil.
İsminiz neydi?
Emirhan Yıldız.
Emirhan Bey'den Mustafa Bey'e bir milyon dolar. Değil mi? bir milyon dolar çıkarsa helal hoş olsun.
Çıkarsa helal hoş olsun abi. Taş attık kolumuz mu yoruldu bari, belki Allah sevap mevap yazar, günahlarımızdan kurtuluruz yani.
Bence de. Doğru, doğru, doğru söylüyorsun kardeş. Peki sen vermiyor musun bize bir milyon?
Abi hele bir kazanak hele oradan sonrasını düşünürüm.
Kazandıktan sonra sonrasını düşürürüz diyorsun.
Bir veririm yüz milyon falan ya.
yüz milyon T L mi? Sen daha, sen daha.
Yetmez mi abi? Bir sigara parası.
Küçük oyun ya abi. Küçük oyun ya. Bizim küçüklerle işimiz olmaz abi.
Bir sigara parası abi.
<laughs> Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun.
Nereye inanıyor abi?
Yeni yıldan beklentilerin ne?
Abi inşallah büyük bir futbolcu olurum.
Büyük bir futbolcu olmak istiyorsun yeni yılda.
Evet abi. Aynen abi.
Peki bir altyapıda falan oynuyor musun?
Oynuyorum abi.
Hangi altyapıda oynuyorsun?
Fener'in altyapısını.
Fenerbahçe'nin altyapısında oynuyorsun.
Aynen abi.
Fenerbahçe'ye büyük Arda Güler gibi futbolcu olmak istiyorsun.
İnşallah abi.
Peki ikinci sorumuz var.
Evet abi.
Büyük ikramiye sana çıksa ne yaparsın?
Ne yapardım? Abi Ge- Galatasaray Store'a giderdim şuradaki.
Evet.
Yunus Akgün'le ilgili birkaç şey alırdım abi.
E sen Fenerbahçe'nin altyapısında oynuyorsun.
Aynen abi, Galatasaray'ın altyapısı olmadığı için.
Ama Galatasaraylısın.
Aynen abi.
Yunus Akgün'den for Yunus Akgün'ün formasını mı alırım diyorsun?
Evet abi.
Galatasaray'dan memnun musun? Belki bir futbolcu trans Osimhen'i satın alırsın belki. Büyük ikramiye sana.
Abi ya. <laughs> O kadar mı pahalı?
Yetmez mi diyorsun? altı yüz milyon büyük ikramiye. altı yüz milyon T L.
Çıkarsa abi
Osimhen'i Galatasaray'a mı alıyorsun?
Dybala'nın bonservisini alırız.
Dybala'nın bonservisini Galatasaray'a alacağım diyorsun.
Abi.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil abi.
Yeni yıldan beklentileriniz nelerdir?
Ee, Suriye'ye ineceğiz.
Suriye'ye gideceksiniz.
Gideceğiz.
Evet.
Orada evlerimizi yapacağız.
Evet.
Yeni yeniden tamir edeceğiz Suriye'yi.
Suriye'yi eski haline getireceğiz.
Evet. Türkiye'yi çok özleriz belki zamanda.
Evet.
Alıştık da on yıldır buradayız.
E, peki büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız?
Anlamadım.
Büyük ikramiye, Milli Piyango'yu biliyor musun?
Yok.
Türkiye'de Milli Piyango diye bir sistem var.
Tamam.
Çekilişle para dağıtıyorlar.
Tamam.
Sana çıksa ne yaparsın?
Yarısını fakirlere veririm.
Evet.
Yarısı da
Suriye'ye gider yaparım, yardım ederim diyorsun.
evet. Kurtuldu. Çok mutlu olduk. Yani Esad çıktı gitti. Bayramdan sonra ineceğiz.
Evet. Bayramdan sonra gidiyor musun?
Gidiyorum ben. Özleriz belki sizi çok.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Gel. Tamam. Yeni yıldan beklentilerin nelerdir?
Yani sınıfı geçelim yeter bize.
Yani sınıfı geçmek istiyorsun. Yeni yıldan beklentin o.
Evet. Evet.
Peki büyük ikramiye sana çıksa ne yaparsın?
Ne yaparım? Ticarete atılırım.
Ne yapar? Ne ticareti yaparsın?
Mesela altındır, dolar.
Altındır, dolardır, başka.
Aynı. Başka bir şey yapmam yani.
Bu arkadaşına vermez misin?
Verir misin?
Verir misin bu arkadaşına bir milyon dolar? İhtiyacı olursa veririm diyorsun.
Evet.
Peki sen ne yaparsın?
Yani herhalde bu ülke, buradan ayrılırım. Başka ö- güzel bir üniversite kazanacağım bir şehre giderim.
Nereye gidersin? Ha, güzel bir üniversite kazanacağın bir şehre gidersin. Başka ne yaparsın? altı yüz milyon T L büyük ikramiye.
Hiç onu düşünmedim.
Hiç düşünmedim.
Hiç öyle bir şansım olacağını düşünmedim.
Mavi Mikrofon programımızın bu haftalık sonuna geldik. Mavi T V YouTube kanalımıza abone olup videolara beğeni ve yorum yapmayı unutmayın efendim.